Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Light Sasuke. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar End portalını biliyorsunuz temizlemiştik. Bugün Ender City'ye gideceğiz ve şeyi bulacağız. Adını elinden. Aha, Elytra'yı bulacağız. Ben bunun adını sürekli unutuyorum. Bu benim için sorun olmaya başladı. Elytra'yı bulacağız. Bugün yanımda Emre abi var. Emre abiyle beraber yapacağız. Sese çağırdım arkadaşlar. Okey. En azından benim sesimi duysun Discord'da. Ha, gelmiş. Arkadaşlar bu bölümde dediğim gibi gideceğiz. Elytra'yı bulacağız önce. Ama biliyorum. Dur lan, yazıyordum az da. Biliyorum abi, kapı falan var. Videosunu izlemiştim. Ha. Bu nasıl olacak? Su, ha, su. Su var. Ha, ben kapı var diye düşünmüştüm de. Neredesin? Ha, geliyor. Arkadaşlar bunu yapmak için şey lazım genelde. Çok fazla bloğa ihtiyacınız var. Çünkü bayağı bir şey gezeceğimiz için. Çekil. Çekil lan. Lan düştü. Ha, korktum. Giremiyor. Aha, yüzemiyor. Nerede ha Emre abi? Ha, geliyor. Onun belli ki aklında bir şeyler var arkadaşlar. Ben su yöntemini bilmiyordum. Ben daha çok şuraya kapı koyuyorlar böyle, tuzak kapısı. Eğiliyorlar, onu kapatıyorlar falan. Onu biliyorum ben. Suyu bilmiyordum şahsen.
Bir dakika. Ha, gittik. Geldik arkadaşlar. Uzaktan kaçış. Tamam. Şimdi şunları şöyle koyayım ben. Şu toprakları alayım. Elimde 1000 tane toprak var zaten. Bu da bizim işimize gelir. Lazım çünkü. Oy, 1,5 kalp. Arkadaşlar ciddi anlamda hayat memat meselesi. <laughs> İyi ölüm. <laughs> Yok, kendimi kapattım topraklarla. Arkadaşlar buraya ciddi anlamda yani güçlenip gelmeniz gerek. Evet. Buraya kesinlikle güçlenip gelmeniz gerek, yoksa <laughs> yani kolay ölürsünüz diyeyim. Benim gibi. Oğlum benim ana FPS drop'a bak. Ben de hiç ölmedim ama yani millet güçlenip gelsin. Yoksa direkt Mortingation cehennem. Hayır. Oha. Tepemde amma şey varmış. Hepsi de buraya geliyor. Abi ben kalkan aldıydım da iyi ki de almışım ya. Bir an için dedim boşu boşuna aldım kalkan dedim kendi kendime de. İşe yaradı bak.
Allah. Lan mikrofon ağzından düşüyormuş. Evet arkadaşlar, sana da buluruz yazmış. Ben kayıttan falan çıktıydım. Sebebi de şey zaten onun belli. İsmi neydi? Adını unuttum lan ha. Birkaç işim çıktı, tekrardan kayda girdim. Şimdi arkadaşlar baba Loterman'a bak, Loterman'a. Yeni bir biyom bulduk. Burada sizi çekmek istedim. Şöyle inelim. Allah ne verdiyse diyorum ya hak. Geldi mi lan? Allah, elitramız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Cidden var ya, çok güzel oldu ya. Arkadaşlar Loterman olmasaydı ben bunu muhtemelen bulamazdım. Sağ olsun Loterman'ın sayesinde bunu da bulduk. Şimdi benim tek amacım var. Shulker box'u yapmak. İyileştirme iksiri. Bunu da alalım arkadaşlar. Bu da bize aldım. İksir tezgahını da aldık. Lazım olacak projelerimizde ananın bacının paranın. Tamam, 2 saniye sonra bitiyor zaten. Entincilerini şunları koyalım. Sağ Loterman bana şeyi de verdi. Sen şöyle bir git. Ay an. Abicim. Abicim beni bir bırak. Beni bir rahat bırak. Hay ananı. Gel lan buraya. Bir an için uçamıyorum diyor. Altıma sıçtım.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da genel olarak bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.